O da olsun. Taktiklerine.
One enemy remaining.
My ace, my ace bro. Bro.
Sorry.
Yat oğlum. Yat oğlum sen de oy. Hadi kanka, hadi evinize kanka, hadi. Zıpladığını duydum, yukarı çıkacaktır. Evet, öldü. Ace geliyor. Vallahi ace. Yeni monitör ilk ace arkadaşlar. <laughs> Oy, neler diyorsun? Oğlum o neydi lan? Ben bu monitörle nasıl attım lan onu? Bu zamana kadar ekipmanlarda ucuz orta pahalı serisi, beş bin T L'lik mouse ile Valorant oynama videosu, üç yüz altmış hertz monitörle Valorant oynamak gibi farklı farklı birçok video yaptım. Peki şu anda satışı dahi olmayan bir monitörle Valorant oynamak nasıl hissettirirdi? Tertemiz üç yüz altmış hertz kaliteli monitörümü bırakıp iki bin yediden ilk bilgisayarımdan kalma monitöre geçtim. on sekiz buçuk inç büyüklüğünde bin üç yüz altmış altıya yedi yüz altmış sekiz bir çözünürlüğü bulunan, panel tipini maalesef bilmiyorum ama renkler inanılmaz cansız bir monitörle Valorant oynamak nasıl olurdu? Evet arkadaşlar, monitörü kurdum. Monitörü şu anda önüme koydum. İnanılmaz küçük, inanılmaz renksiz. Böyle ekranı biraz taşmış hissettiriyor ama bakalım nasıl olacak. Çok da uzatmadan maça girmek istiyorum çünkü neler yaşayacağız. <laughs> Bu kadar eski bir monitörle nasıl Valorant oynanıyor hiç bilmediğim için. T R'ye girelim, hem sohbet muhabbet ederiz insanlarla da. Hadi girdim. Evet abi, maçımızı buldu. Hemen şuradan Jet'i galiba F R buldu bu arada. Çünkü T R'de aradı aradı bulamadı. F R'ye geçti diye tahmin ediyorum. Bakalım şimdi birazdan öğreniriz. Arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Renkler inanılmaz soluk. Yani sizin gördüğünüz Valorant'la benim gördüğüm Valorant'ın alakası yok. bin üç yüz altmış altıya yedi yüz altmış sekiz bir çözünürlüğe sahip ve on sekiz buçuk inç abi. Küçücük ve hiçbir yere hareket etmiyor. Şu kadar aşağı, bu kadar yukarı. Max bu yani. Sağa sola hareketi falan yok. Küçücük bir monitör. Zaten iki bin yediden kalma ve şu tuşu bozuk. Eğer yanlışlıkla bu tuş kapanırsa tekrar açamıyorum abi. Bozuk bu tuş. Basıldığında çalışmıyor bak. Hiçbir şekilde bu tuş çalışmıyor. altmış hertz. Tabi normal. iki bin yediden kalma bir monitör olduğu için. Dönüştürücüyle bağladım. V G A girişi var. V G A'yı H D M I'ye dönüştürüp kasaya taktım. Diğer girişi de V G A girişini de buraya taktım. Öyle dönüştürücü alarak taktım yani. Yoksa girmiyor abi. Takılmıyor bilgisayara. Başka ne söyleyebilirim? Ekran birazcık taşmış durumda. Yani şu siz sol üstte görüyorsunuz ya F P S'i. Şu anda mesela bin beş yüz falan yazıyor. Ben onun yarısını görüyorum. Yani yukarıya biraz da taşmış abi. Ben tam olarak göremiyorum yazıyı. Aynen F R'deyiz. Neyse sıkıntı yok. Buradaki insanlarla sohbet muhabbet ederiz de çok etmiyorlar. Monitöre fokuslanalım. <laughs> Ben şu an inanılmaz garip hissediyorum. Çok küçük bir ekran. Arkada üç yüz altmış hertz dururken niye bunda oynuyorsun değil mi? Manyak mısın? Eee çok güzel. Ya sanki siyah beyaz ekranda oynuyormuşum hissiyatı var. Yemin ederim. Yani sizde çünkü kayıt alma programında renk ayarı olduğu için öyle gözükmüyor. Kameradan bakarsanız biraz görebilirsiniz o renksizliği ama yine o kadar renksiz gözükmüyor. Kamera bile kendi kendine renklendirmiş. Ulan monitör niye renkli değiliz kardeşim? <laughs> Bakalım oynayalım bir. Hemen bir agro yapalım. altmış hertziz.
Aa, çok garip, çok garip. Oğlum vuramadım. Adama baktım böyle bir. Kanka çok garip. Dur. Buna alışmamız lazım oğlum, bu ne? Elemanı vuramadık beyler. Siyah beyaz ekranda Valorant oynuyormuşum gibi geliyor, yemin ederim yani. Ama şunu söyleyeyim, altmış hertz'de sıfırdan Immortal'a kastık ya arkadaşlar. Mesela ben onu üç yüz altmış hertz monitörde yaptım. Şu arkada gözüken monitörde. altmış hertz'e alıp yaptım. Bu kadar akıcı değil de altmış hertz. Mesela burada akıcı. Hani öyle takılma, donma hissiyatı gibi bir şey yok. Bunlar kitchen'a girmiştir. Girmişler. Biri bekliyor olabilir. Nice. Güzel, ilk kill'imizi aldık. Bir tane daha var burada, duydum. Abi bu Chamber neymiş ya? Çıkıp çıkıp bir tane atıyor. Bu arada arkadaşlar siz bu videoyu izlerken ben de Kick'te yayında olacağım. Gelmek isterseniz açıklamaya linki bırakırım. Kick'e de gelirseniz çok çok sevinirim. Oraya da bir selam çakın abi. Beraber takılalım. Bekledim şimdi bir. Şöyle çıkacağım. Oy! iki kill.
Spike down A.
Abi Jet yapma kanka, bak yapma ama bir dur bir dur monitörü oynayayım kanka bir, sen oraya niye dash atıyorsun ya? Neyse iki kilo aldığımıza bakalım.
Got it?
Bu arada bu kadar eski bir monitörle şu anda hala oynayan var mı arkadaşlar aranızda? elli dokuz hertz yazıyor bu arada, altmış hertz yazmıyor. Şeyden çözünürlük ayarlarına bakayım dedim, elli dokuz hertz, altmış hertz yapamıyoruz. Bu kadar eski, iki bin yediden kalma bu monitör. Bu kadar eski bir monitörle oynayan şu anda F P S oyunları, sadece Valorant demiyorum hani, ya da direkt oyun oynayan var mı bu tarz monitörlerle? Onu da yorumlara yazarsanız çok çok sevinirim. Çok da merak ettim yani şu an. Evet burada yok. Puşla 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 puşla. Kimse duymasa. Oğlum uzaktaki adam yeminle gözükmüyor. Adam niye oradan drone'a... O ne kanka, o ne ya? Neyse monitörden bahsedeyim. Neyinden bahsetmedim ki? Yani dedim on sekiz buçuk inç. Abi en şu anda mesela beni en çok rahatsız eden şeyi söyleyeyim size. Renkler. Siyah beyaz abi ekran. Ve uzak hiç gözükmüyor. Yani inanılmaz bir... Oy, Johnny kendine geldi. Dur dur dur. Bu kadar arkadaşlar. <laughs> Yat lan.
Spike planted.
Yat lan sen de.
Hay anasını satayım ya.
Keşke renkli bir Valorant oynayabilsem. Bu arada hani renkleri de ben renklendirdim. Hani ekran kartımı kullanarak renk ayarı yapıyorum ya, siz de yapıyorsunuz. Hani şu anda o ayarları kullandığı halde bu kadar renksiz. Abi inanılmaz renksiz ya. Eğer o ayarları kapatsam mesela şu an nasıl bir renk gözüküyor olurdu hiç bilmiyorum chat. Bu arada video hoşunuza giderse bir like atarsanız bak bir tanesiniz.
Ya sen bir tanesin.
Şu like'ı atın abi, şu like'ı atın. Kanala abone değilseniz bir bakın abi, kontrol edin. Abone ol yazısı varsa ona bir tıklayın. Yat lan Jet.
eighty on Clove, but you probably overheal.
One enemy remaining.
Nice.
Yat oğlum. Yat oğlum sen de. Oy helal. Nice nice nice. Bir de böyle farklı bir karakterle oynayalım. Yani Jet oynamayalım. Dediğim gibi yakından fight atmamız gerekiyor ya. Böyle second duelist falan, Reyna falan oynayalım. Iso oynayalım böyle. Daha çok entry'den sonra giren entry olalım. Bakalım o rolde nasıl oynuyoruz. Onu da merak ediyorum. Çünkü burada direkt girmem gerekiyor ve uzak fight'ı mecbur atmalıyım.
Aha, vur, vurama işi gördün mü? <laughs> Clove'u vurama. Lan!
Behind, behind one, behind.
Last player standing.
one eighteen on chamber.
Enemy remaining.
Low.
One bullet. One bullet.
Ben de bir I'm one H P bro. O da klasikle bir tane atsa ben de ölüyorum. Şu an timing yemiş olabilirim arkadaşlar. O da timing yemiş olabilir derken yedi.
Good job.
<laughs> Güzel, dört vurduk, dört vurduk. Hadi ace mi lan bu monitörle? Oy! Kendine geldi bir anda. Öldü. Ace geliyor, ace geliyor. Ace geliyor, ace geliyor. My ace, my ace. Heal me, heal me, heal me, heal me.
He's mid. Dude, how old are you?
Amına koyacağım ya. Ne yapıyor lan o orada? Gözükmediğini mi düşünüyordu acaba? Yok abi. Biz her türlü ölüyoruz ya. Bir tane alıp hep ölüyoruz. Şaka maka bu arada yirmi dört kill almışız chat. Ben bu kadar beklemiyordum kendimden. yirmi dört kill almışız. Şu anda maç M V P'yiz yani.
Spike down B.
Bak takımın bait. Oy. Kendine geldi. Oy, yine kendine geldi. Ne oluyor abi? Arkamdan gelecek. Şöyle bir tane smoke bırakıp. İnanılmaz bir takım ya.
Kill my ally. Jet.
Helal lan, ölmedin Clove. <laughs> Clove'dan kaçıyor. Neyse, bayağı keyifli maçtı. Çünkü ben farklı bir şey deneyimledim ya, çok eğlendim. Bir maç daha girelim. T R inşallah bulur bu sefer. Farklı bir çar oynayacağım dediğim gibi. Ve skinleri değişiyorum. yirmi yedi kill bitti. Hadi ikinci maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar, savunma başlıyoruz. Bu arada skinleri de değiştirdim. Niye değiştirdim? Mesela bunu böyle pembeli membeli bir şey yaptım ki. Dedim lan renkli skin olsun. Hani nasıl gözüküyor bakalım. Ve yine renksiz gözüküyor abi. Şaşırtmadı. Oğlum sağda çok güzel gözüküyor ya Valorant. Ya siz çok güzel izliyorsunuz Valorant şu an. Ben öyle izlemiyorum ki kanka. Kanka ben de soluk. Şimdi artık bir fight kazanmamız lazım. Bir şeyler göstermemiz lazım. Böyle oynanmaz bu oyun kardeşim. Hemen Valorant oynuyorum size arkadaşlar şimdi. Bekle. Bir direkt agro yapayım mı? Çok merak ettim ne yaşayacağım. Baba özgüvenli olacaksın ya. Tık onu da bir çekip şöyle yapsam gitseydim olurdu da olmadı o. Oy, neler diyorsun? One tap machine. Demon one this guy bro. Oğlum o neydi lan? Ben bu monitörle nasıl attım lan onu? <laughs> Evet arkadaşlar, o şartla şunu göstermiş olduk. Hiçbir monitör sizin iyi oynamanıza engel değildir kardeşim. Harbiden bunu söylüyorum bu arada. Eğer monitörünüz kötü, ekipmanlarınız komple kötüyse daha doğrusu. Hani bütün ekipmanlarınız kötü abi. Yani klavyeniz, kulaklığınız, mouse'unuz, mousepad'iniz. İlk F P S oyunda kariyer yapmak ya da F P S oyunda iyi olmak istiyorsanız baba bu. Bunu alacaksın. Bu İlk mouse abi. Sonra mousepad'ini aldın mı? Tamam, sonra kulaklığını al. Sonra klavyeni al. En son monitörünü al. Hani önce bir ekipmanların okey olsun. Anlatabiliyor muyum? Helal Phoenix. F P S oyuncusunun silahı ne abi? Mouse'u. Mouse'un kötü olduktan sonra He, öyle denemeyeceksin öyle. Öyle denemeyeceksin. Ver bakayım heal'ı. Güzel bir kill daha aldık ama small içinde aldık. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok kardeşim. Vurduk mu vurduk. Ya bizim bu second entry olayı beyler atağa kaldı. Çünkü Phoenix ya bence yine atağa kalmadı. Phoenix çok pasif bir oyuncu. Yani önden girmeyecek. Yine önden biz gireceğiz gibi gözüküyor. Yani yine ikinci oyuncu olarak bu monitörde nasıl oynarızı göremeyeceğiz gibi. Anla ki. Dur bir dakika.
They don't have a thing.
Özgüvenini yenile. İsmin Nothing oğlum bir kere. Yani çıktığın anda vurman lazım. En az iki vuruyorsun. Öyle bir eğime sahipsin çünkü sen hani monitör falan fark etmez kanka. Çıktın mı vurman lazım. Vurmadan ölürsen ne anladım ben Nothing Link'ten yani, anladın mı? Çıkacaksın kardeşim, şuradan iki tane vuracaksın, sonra kaçıp gideceksin yani. Sen ne özgüven eksikliği şundan bundan bahsediyorsun. Çık vur.
Spike down A.
Ha, ikini vuracaksın, çıkacaksın kardeşim. Senin adın Nothing ya. Kendine gel be. Aç ultini. Vur daha fazlasını. Vur abi. Takır takır vur. Vur abi vur. Vur! Yiyip bitirmen lazım abi senin ya. Kendine gel.
One enemy remaining.
Oğlum ace atacaktım. O kadar kendim motive ettim.
Flawless.
Kanka yapmayın şunu ya. Ama gördün mü? Böyle motive edeceksiniz arkadaşlar kendiniz. Böyle. Sizin isminiz de sizin isminiz. Anladın mı? Sizin isminiz de Pata M S. Çık vur baba. Sen Pata M S'sin ya. Kendine gel abi. Senin ismin Ka Oğlum bunlar nasıl nickler? Karo... Karoate Abuk abi senin nickin mesela. Çık vur, anladın mı? Little mesela nickin abi. Çık vur ya. Çık Little'sın ya sen. Ben bir shower'ı çekleyip öyle döneceğim. Çünkü orb morp almaya buraya tıklıyorlar kardeşim, bakalım. Yok shower yok abi. Shower yok. A short'a dikkat edelim. dörtte B'yiz zaten. Şu an benim A'dan ayrılmam mantıksız olur. Karşı takım bir anda gelip plant'e atabilir abi. Şöyle bir pikledim. Yok. Varmış. Hadi kanka, hadi evinize kanka, hadi.
Spike down A.
Hadi abi hadi. Zıpladığını duydum. Yukarı çıkacaktır. Evet öldü. T P geldi. Ace geliyor.
One enemy remaining.
Ace geliyor.
Still in sight. thirty seconds left. A.
Vallahi Ace. <laughs> Yeni monitör ilk ace arkadaşlar. <laughs> Güzel ace attık. Ha? Ace attık chat. Şaka yapma oğlum kanka, bu bu Nothing neymiş o? Ne diyor? Güzel ace'imizi de attık. Ya arkadaşlar kanıtlıyorum şu anda. Hani Immo Elo seviyesinde evet biraz ranked oynamak bu monitörle zor. Ama gördüğünüz gibi yücelik, Diamond bence karşı takımda da var yani. Diğer maçta da gördük mesela. Yücelik kesin vardı. Oynayabilirsiniz. Gerçekten o seviyelerde bu tarz monitörlerle oynayabilirsiniz. O yüzden öncelikli ekipmanınız bu abi. Lütfen rica ediyorum. Monitör o kadar önemli değil.
Done.
Woohoo! Nothing ne yaptı kardeşim? Alıştın monitöre herhalde. Ne yapıyorsun yoksa üç yüz altmış hertz'den mi oynuyorsun diyen var chatte, gördüm onu. Oğlum yayın yapmayı da özledik ha. Beni tahmin ediyorlardır.
One enemy remaining.
Tamam kardeşim, orada bekle. Bravo takım, bravo. Ona da vurmuşuz lan. Şaka yapma. Şaka yapma. Bir anda takımın en üstüne çıktık. Kötü başlamıştık maça. Sonrasında döndük.
Last round in the half.
İyi oldu.
Ve şu özgüveni kazandım. Dediğim gibi hani gerçekten bir özgüven eksikliği vardı ama onu dedim abi sen nothing'sin ya. Kendine gel. Ya aslında sizde de bakın arkadaşlar, şöyle şu an kıyaslama yapabiliriz. Bak şu duvarı baz alıyoruz, tamam mı? Kameradaki monitörden bakın. Ne kadar renksiz. Bir de oyuna bakın abi. Bu ne kanka? Hani siz daha gerçekten dediğim gibi daha parlak gözük gözüküyor sizde şu kamera yüzünden. Burası parlak gözüküyor. Bende daha soluk. İnanılmaz bir solukluk var abi. Siyah beyaz ya. Sanki eski filmler olur ya siyah beyaz böyle. Onun gibi abi. Full siyah beyaz gibi yani. Hafif bir renk var tabi, o kadar da abartma yani. Nothing'de. Onu, onu da geç. Onu da geç abi. O da var. O da olsun. Ne yapıyorsun baba sen ya? <laughs> Ne oldu oğlum kanka? Birini gördüm sanki.
Too rich.
Aa! Move aldım. Biliyorum bana baktıklarını.
One enemy remaining.
Ne diyorsun ya? My ace, my ace bro. Bro.
<laughs> So, sorry. <laughs>
<laughs> Abi ace atıyorduk be. Güzel de vurmuştuk bu sefer. Tık tık. Gerçi diğerine de güzel vurduk da. Tık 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 vurmuştum, ne güzel be abi. Öldü abi. Sova yapma kanka şunları bak. Güzel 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 abi. Bir ace'imizin gittiğine yandım şu anda ama okey. Aa, F F geldi. Okey. Zaten yeteri kadar denedik bence monitörü de. Güzel oldu F F'in olması da. Kısa sürmüş oldu hem. Evet arkadaşlar, monitör böyle. Valla daha ne gösterebilirim bilmiyorum. Küçük. Renkler inanılmaz soluk. yirmi bire sekiz oynamışız. Güzel bir K D ile oynamışız. Bayağıdır da Valorant oynamıyorum. En son şeyde attım ranked'ı. Immortal üç olma videosu yaptık ya. Ondan sonra bir hafta oynamazsanız sizi Immortal birde gösteriyor ki sıralamayı meşgul etmeyin. Ben bir maç atınca yine Immo üç gözükeceğim yani. Onu geç, onu geç. Ne alaka konumuzla? İki maçta da maç M V P olmuşuz. yirmi yediye on dokuz, yirmi bire sekiz oynamışız. Gayet güzel oynadık bence iki maçta da. Dediğim gibi uzak fightlar biraz zor. Çünkü ekran çok küçük. Rakibi daha küçük görüyorsunuz. Renkler soluk, herziniz düşük. Panelin ne olduğunu bile bilmiyorum. Benim için değişik bir deneyim oldu. Şahsen çok eğlendim yani yaparken. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve video hoşunuza gittiyse like atmayı lütfen unutmayın. Sizin destekleriniz benim için çok çok önemli. Bundan önceki videomuzda bildiğiniz gibi sıfırdan Immortal'a kasıyoruz ama e-sporcu ayarlarıyla. Oraya da istediğiniz e-sporcuyu yazmayı unutmayın. E-sporcuyu siz seçiyorsunuz. Ben de o videoda sizin seçtiğiniz e-sporcuyla oynuyorum. Hangi e-sporcunun ayarlarını merak ediyorsanız o videonun altına da yorum atmayı lütfen unutmayın. O zaman benden bu videoluk bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.